Aynada gördüğüm kişi ben değildim. Ama her seferinde ayağım geçmişe takılıyor ve düşüyordum. Revelia, bir balkonun kenarında ayaklarımı ölüme bırakmış, geriye kalanımla yazıyorum sana. Sen ise oradasın. Metrelerce ileride olsan insanlığa sığmayan bir güzellikle ağaçların arasından bana baktığını görüyordum. Bir kukla, bir kuklaydım ama ipleri olmayan, kendi hür iradesine sahip olduğuna inanan basit birer kuklaydım. Kuzuların kurtların yanında yitip gittiğini görüp büyüdüm. Ama hiçbir kuzuya da çobanlık yapmak istemedim. Şimdi ise ne olacağıma karar verme zamanım geldi. Hangi yolu seçeceğim? Bana kim eşlik edecek? Ateşten eli yananların gördüğüm yangına şahitlik etmesini isterdim. Beni sarıp sarmaladı ve bu sefer kurtulmak istemiyorum. Kendime saklayacağım bu sırrımı hiçbir okuyan sezemeyecek ve ben yavaş yavaş öleceğim. Her ne kadar hayattan memnun olmasam da kendimi seviyor gibiyim sanırım. Göklere dua ettim, yine ediyorum. Ben hayatı seviyorum. Cehennemi ve cenneti barındıran bir sınır çizgisi gibi. Ölüm beni bıraksa olmaz mı? Ölümden korkmuyorum. Ama o uğradığında yapamayacağım birçok şeyin yokluğunda boğulup gitmekten korkuyorum. 10 yıl boyunca mutlu olduğum hapishanede kaldım. Ne de insan kaçırmışım. Dilimden çıkan her bir kelime insanların küçük mahkemesinde yargılanıyor. Bu yüzden bir sessizliğe çekildim. Her kadın veya erkek ip sallasa da hiçbiri benim çekildiğim gölgeye gelecek cesareti bulamadı kendinde. Bir zamanlar yaşarken insanlardan adımı duymanın hayallerini kurardım. Şimdi ise ölümden sonra bile anılacağımı sanmıyorum. Bu hayattan bir tane daha istiyorum. İnsanların yüzüme güldüğü deliler gibi çaba sarf etmediğim ikinci bir hayata gözlerimi açmak isterdim. Belki bu basiretten yoksun hayatıma renk katabilirim. Belki acının edebiyatını bırakır, mutluluğun edebiyatını yaparım Revelia. Küçük, yarısı kesilmiş bembeyaz olmasa da yosunlara ve zamana yenik düşmüş beyazımsı mermer balkonun orada duruyorsun. Esen rüzgar bağlı saçlarını bir bir ayırırken sana bakıyorum biliyor musun Revelia? İnsanlar senin gerçekliğinden şüphe edecekler. Ama sahte olsa da binlerce gerçek insanın sahte duygularındansa bana yaşayabildiğim tek mutlak duyguyu hissettiriyorsun. Yavaş yavaş hayatımdan ve anılarımdan götürüyor zaman. Ama umurumda değil Revelia. Beni büyük kötü kurda karşı koru. Bana suretini göster. Belki de benim utancımdan dolayıdır bu tavrım. Yoksa yazdıklarımı sana söyleyeceğim serçem. Ne sen bana ne de ben sana aşık değilim. Ama bu dostluk da değil. Revelia söyle bana.
Söylenmeye, haykırılmaya muhtaç binlerce kelimenin çukurundan çıkar o güzel sözleri serçem. Buraya bir sözünü yazmayı çok isterdim. Bana dönmüş öylece bakıyordu gözlerime. Bir anda tebessüm etti ve balkonun sütunlarından çıkıp dolunaya baktı. Tanıdık bir şarkıyı mırıldanmaya başladı ve kayboldu. Bu yazdıklarım bir resimse o benim fırçamdı.